Melanur nasıl avlanır anlat bize bakalım.
Ha?
Melanur nasıl avlanır anlat bakalım bize.
Melanur dalgalı havada hafif önünüz dalgalı olacak. Balığı yemleyerek önünüze çekiyorsunuz. Seçtiğiniz yem hangisi ise bulunduğunuz yöreden yöreye fark edebilir. Onu artık balığın size verdiği reaksiyona göre kendiniz keşfedeceksiniz. Balığı önünüze yaklaştırdıktan sonra dalga geldiği zaman dalganın içerisine yem atıyorsunuz. Nasibiniz varsa yakalıyorsunuz.
Yani ben paraya kıyıyorum, bisküvi ikram ediyorum diyorsun, öyle mi?
Efendim?
Ben paraya kıyıyorum, bisküvi ikram ediyorum diyorsun, öyle mi balıkları?
Evet evet yani benim balıklarım biraz sosyetik. Bisküviden başkasına bakmıyor. Şimdi de tam yumurta zamanı balığın. Bilirsiniz yumurta zamanında balıklar daha ürkek oluyor.
Aslında avlamamak lazım değil mi?
Aslında biz şu anda yanlış yapıyoruz ama abim geldi. Ona akşam iftarda balık ikram etmek istiyorum.
Yok canım, istemiyorum ben. Ama bir, bir tane balık yakalayalım, birkaç tane yakalayalım, geriye bırakalım onları.
Olur.
Bir kayıt yapmış olalım. Ben biliyorsun bu balıkların daha <laughs> irileriyle meşgulüm.
Evet. Evet. Abim çok daha profesyonel yapıyor bu işi. Ben burada aslında hobi olarak yapıyorum ve kendi yiyeceğim balığı yakalamak istiyorum. Kendi yiyeceğim balığı da Allah'ın izniyle yakıyor, yakalıyorum. Çok şükür. Ama dediğim gibi bu dönemde avlamamak lazım.
Birkaç tane yakalayıp geriye denize iade ediyoruz balıklarımızı.
Attığım yemleri görüyorsunuz. Bakın bisküvileri dikkat ederseniz belki görebilirsiniz. Balık hemen geliyor. Şimdi dalgayı bekliyorum. Balığı iyice yaklaştırdım önüme. Ah. İri bir balıktı. Fark ettiniz belki kameraya yansıdı.
Evet, yakaladım sanırım. Yakalanmadı daha iyi. Biz en azından nasıl olduğunu öğretelim de. Dediğim gibi yakalasak da geriye bırakacağız.
Tekrardan atıyorum.
Yani bu melanur dediğimiz balığın avı biraz incelik istiyor, değil mi?
Evet. Melanur yakalamak biraz teknik ve zor bir iş.
Kardeşimin melanur avı. Çok incelik isteyen bir av. Daha sonraki videolarımızda bu avın inceliklerini anlatacağım siz takipçilerime.
Küçük ama ya yan yakalanmış.
Evet, kardeşim bir tane melanuru yakaladı. Şimdi onu geriye atıyoruz. Ve gitti. <laughs> Kardeşimin melanur avı. Çok incelik isteyen bir av. Daha sonraki videolarımızda bu avın inceliklerini anlatacağım siz takipçilerime.